Bu tamamen hayalidir. Yüreğim yana yana gittim bombayı koydum anafartalara. Ne yapabilirdim? Terör olmalı ki hem senin halkın razı olsun, hem halkın bunu istesin, hem de senin elinde bir gerekçe bulunsun.
Şimdi sizin gibi değerli stratejistlerimiz gibi Genelkurmay'da, Dışişleri'de, Savunma Bakanlığı'nda da bu tür şeyler düşünülüyor herhalde, öngörülüyor.
Evet.
Peki onlar da Irak'ta sınırlı bir operasyona itelendiklerini, zorlandıklarının farkındadırlar.
Peki. Tabii.
Bu ikircikli durum acaba uzadıkça ne olası yeni eylemlerden söz etmek mümkün olabilir mi? Sayın Orgeneral Büyükanıt da, Genelkurmay Başkanımız da onu söylemişti.
Evet, söylüyor. Bunlar olabilir. Bir takım eylemler olur. Eylemler olmasa bile yakalanırlar bunlar. O da halk üzerinde aynı etkiyi yapar. Yani bomba koyacaktı, yakalandı. Bomba koyacaktı, yakalandı.
Ama tabii ki bu yeğlenen bir, bu yeğlenir herhalde değil mi?
Buyurun. Bu eylemi, evet.
Tabii ki.
Yani halkı yönlendiriyorlar. Yani bunu şunu söylüyorum. Bir terör örgütüne dünyanın şeklini değiştirme görevi vermeyin. Bu bir devlete yakışmaz. Ya bunlar bir takım halkı yönlendirmek, devleti yönlendirmek için yapılmış operasyonlardır. Bunu anlamak lazımdır. Ama şimdi biz oyunu bozuyor muyuz? Hayır, bozmuyoruz. Diyoruz ki gideceğiniz yere bilerek gidin. Yoksa sizi götürürler zaten.
Deprem uzmanlarına da hep aynı soru sorulur. Onlar da yılgınlıklarını belirtirler ama size de kendi alanınızdaki sezileriniz, öngörüleriniz doğrultusunda. Demin söylediniz, can kaybı olmadan bazı eylemciler eylem hazırlığındayken yakalanırlar dediniz ama Büyükanıt'ta, Genelkurmay Başkanı Sayın Büyükanıt'ta bu tür eylemler büyük kentlerimize beklenebilir demiş.
Evet.
Sizin öngörünüz nedir? Önümüzdeki günlerde can kaybı olmadan atlatılabilecek bir süreç midir bu? Dileğimiz o yönde elbette.
Efendim Kuzey Irak'a girmeye karar verirseniz hiçbir şey olmaz. Ama girmezseniz, ya böyle bir karar almazsa eylem yapmak zorunda kalırlar birileri.
Amerika Birleşik Devletleri'nin başka bir planı yok mudur? Kuzey Irak'a girme kararını veremedi varsayalım Türk hükümeti. Terörü belli oranda tırmandırdılar, yine verilen.
Vermek zorunda. Vermek zorunda kalır. Hükümet vermek zorunda kalır.
Öyle mi diyorsunuz?
Bu kararı vermeyen hükümet kamuoyundan büyük bir baskı görür.
Seçim arifesinde de
Korkaklar ve hainler. Seçimde kimse bunu göze alamaz. Oyun güzel oynanır. Bunlar efendim bu oyun oynanır derken hiçbir zaman bu oyunları küçümsemiyorum. Eğer bütün bunlar halka anlatılsa, şöyle yapmamız, böyle yapmamız lazım, bunlara gerek kalmazdı. Ve biz de bu kavramlar içinde konuşsaydık bunlara gerek kalmazdı. Ama herkes oturuyor, kahrolsun PKK, Amerikalılar haindir, bizi bölmeye çalışıyor falan gibi söylemler yapıyorlar. Bakınız bunlar dünyada ciddi insanlar da vardır. Yani strateji uygulayan, geleceği planlayan ciddi insanlar da vardır. Ve biz artık bir ciddi devlet gibi davranma başarısını göstermeliyiz.
o yönde umudunuz var mıdır?
Evet efendim, Türkiye iyi yoldadır. Bunların hepsini anlayabilecek kapasitesi de vardır.
Ne yapacaksınız ki böyle yönlendirmeler bazen gerekebiliyor.
Dileriz öngörüleriniz doğrultusunda can kaybı olmadan bizim yararımıza, bölgenin yararına, bütün dünya barışı yararına adımlar atılır.
Evet, büyük can kaybı olmadan, büyük çatışma olmadan. Bu konuda bir şey daha söyleyeceğim.
Lütfen buyurun.
Bir yerde sadece tek aktör bulunmaz. Şu anda biz senaryo ile Türkiye-Amerika arasında çizdik. Ama bir başka güç şunu yapıyor olabilir. Ben bu oyunu bozmalıyım. Türkiye girerse orada Kürtlerle Türkler arasında bir çatışma olsun ve bu çatışma Türkiye'nin içine kadar yansısın. Onun için bizim yapacağımız şey bir Kürt-Türk çatışmasını alevlendirmeden, ona imkan vermeden bu operasyonu yapmaktır.
Peki bu ama ABD'nin güdümünde yapılacak bir operasyona Suriye demiyorum belki eski gücünde olmadığı için ama İran'ın nasıl yaklaşmasını beklersiniz?
İran tabii olumsuz yaklaşır ama başka Avrupa ülkelerinin tavrı nasıl olur? Yani Türkiye üzerinde hesap yapan başka strateji üreten ülkeler de vardır. Birileri de bu çatışmayı tahrik etmek isteyebilirler. O bakımdan bu çatışmadan kaçınmak lazım. Yani şu var, kahrolsun PKK evet ama bunu bir soya yönelik husumete dönüştürürseniz son derece yanlıştır.
Elbette, elbette.
Örgüte yönelik. Evet, bunu söylemek ve sadece onu, o terör örgütünü bertaraf etmek amacıyla gitmek lazım.
Gerçekten saptanmış, adı konulmuş sınırlarla sınırlamak herhalde.
Evet, sınırlarla gitmek lazım. Bunu kitlesel bir çatışmaya dönüştürmemek gerek.
Bu olgunluğu gösterecek bir düzeyde herhalde değil mi? Halkımız da, yöneticilerimiz de bu olgunluğu göstereceklerdir umarız.
Halkımız da evet öyledir. Öyledir. Bir şeyi daha hatırlatmak istiyorum.
Buyurun lütfen.
1 Mart tezkeresini reddettik. O zaman diyorlardı ki Amerika bir projesi vardı. Biz de bunu reddettik, gerçekleştirmedik. Şimdi bakınız gene gideceksiniz Kuzey Irak'a.
Siz kesin gideceğimizi düşünüyorsunuz, öngörüyorsunuz.
Evet. Yani belirtiler öyle.
Peki çok teşekkür ediyoruz görüşlerinizi bizimle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler tekrar. Sevgili izleyiciler, Türk